Param, annen gelince gerçekten de süper kahraman olacaksın.
Baba, baba. Baba. Baba, bugün annesi geldiğinde Param daha da güçlenecek.
Öyle mi?
Hı? Baba, Meher anne bugün gelecek değil mi?
Bana söz verdin. Bebeğimize iyi bakacaksın. Hey, güzel sevgilim. Sözünü unutmasın.
Ah, aman tanrım. Büyük sardarımızdan bile güçlü görünüyorsun. <laughs> Ah, hadi çabuk davulları çalın. Ne bekliyorsunuz?
Size bir kez daha söylüyorum. Bu vakayı çözene kadar peşini bırakmayacağım. Asla.
Bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Sarabjit Gill'in akrabasıyız biz, akrabası.
İşte bu çok iyi oldu. Bay Gil bu güzel haberi duymalı. Harika.
Ne yapacaksınız?
Siz ne yapacağımı çok yakında öğreneceksiniz Bayan Muhtar.
Ne yapacağım? Ey Tanrım, sen bizi koru. Sen bugün bana acı.
Bay Gil, sizi çok çok tebrik ederim efendim.
Teşekkürler Bayan Tara. Çok özür dilerim. Dün aradınız ama sizinle doğru düzgün konuşamadım. Çok ses vardı. Sonra sizi iki üç kez aradım ama maalesef ulaşamadım.
Sorun değil Bay Gil. Size bir şey soracaktım. Acaba gerçekten de Meher'le mi evleniyorsunuz?
Evet. Meher'i tanıyor musunuz?
Evet, aslında Meher ve...
Aa, bugün ne kadar güzel olmuşsunuz, ne kadar şıksınız böyle. Vay vay vay, Tanrı sizi nazarlardan korusun. Kızımın düğününe geldiğiniz için inanın çok çok mutlu oldum. Harika, harika. Bakın size söylemiştim. Meher'im Sarabjit Gill'le evleniyor. O benim oğlum sayılır.
Onun gibi bir damadım olduğu için çok çok şanslıyım.
Anne, sizin gibi bir ailem olduğu için asıl ben şanslıyım. Bayan Tara, o benim kayınvalidem değil, annem gibidir. Hayatımda onun gibi iyi ve dürüst bir insan hiç tanımadım. Köylüleri için yaptıkları ve başardıkları o kadar çok ki ondan başka kimse yapamaz. Açıkçası Meher'den sonra en büyük hayranıyım.
Ah, yapmayın.
Ha, hadi, geç kalıyoruz.
Tamam. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Ne Manav'a dair bir iz ne de Bayan Kulvant'a karşı elle tutulur bir kanıt var elimizde. Ve Bay Sarabjit Meher'le evlenmesine rağmen bize bu davayı verdi. Anlamıyorum.
Hanımefendi, belki muhtar doğruyu söylüyordur.
Evet. Belki. Ya da belki de Bay Man her şey olabilir. Şu Manav denen çocuk elli milyon rupiyle kayıplara karışmış olabilir. Ya da belki de biri onu ortadan kaldırmıştır. Her şey olabilir. Bayan Kulvant, gelir misiniz bir saniye?
Aa, şey, siz devam edin, ben hemen dönerim.
Tamam.
<laughs> Buyurun hanımefendi.
Bayan Kulvant, bana değil Tanrı'ya dua etmelisiniz efendim. Tanrı'ya dua edin ki şimdiye kadar size karşı bir kanıt bulamadım ben. Ama unutmayın, dava dosyası hala kapanmadı. Ve bu dosya kapanana kadar Tara Singh Çotala peşini bırakmayacak. Şimdilik kızınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve yakında yine görüşeceğiz.
Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.